Departure and worry
Yayın günümüz ve saatimiz değişti fakat türlü çeşitli şehirli dertlerimiz yakamızı bırakmıyor ve Cosmopolis başlıyor.
still shake me,
Sonbaharın sonunda kışın başındayız. Mevsim değişikliği hepimizi çarpıyor. Aynaya bakınca durum hepten felaket. Yazın yediğimiz dondurmalar belimizde, göbeğimizde duruyor olduğu gibi. Panik atak eşliğinde bol bluz, bol pantolon aramaya koşturuyoruz. Kimilerine bu mu bütün derdiniz dedirten kadınsı takıntılarımıza çareler var bugün Kozmopolis'te.
and friendship failed.
Yürüme bandında ya da sahilde koşmayı gözü yemeyenler için can simidi değerinde bir dansı öğreneceğiz. Sevillanas ve dansla sporla iflah olmayan bölgesel yağlardan kurtulmak için geliştirilen yeni bir tedaviyi tanıyacağız. Hipoosmolar lipotomi.
We did not fail.
Şimdi yaza girerken işte bikini niyetleri bilmem ne, herkes böyle canhıraş çalıştı uğraştı.
Evet, her şey bir şeyler oldu, doğru.
<laughs> Ama yaz bitti, gene tabii saldık kendimizi, rehavet, iklim değişikliği, iklim değil mevsim değişikliği.
Mevsim değil.
Dur bunu baştan alayım. <laughs> Yaz başında herkes bikini diyeti şu bu derken falan o gerilimle, evet.
Artık yavaş yavaş böyle bir rehavete verdi kendini.
Aynen öyle, yaz bitti, bikiniler çıkarıldı ve şimdi gene saldık kendimizi.
Yine yavaş yavaş olaya bir saldık.
Bir de mevsim değişikliğini de aslında atlatmak için ne yapacağız, ne yapmamız lazım, bir şeyler yapalım.
Yani kendimize bakmamız lazım. Yani tabii ki mutlaka hem beslenme hem de sporla alakalı olarak nasıl yaza hazırlık varsa kışta da hazırlıklı olmamız lazım. Vücudumuzun iyi olması lazım, formda olmamız lazım ki
Çok güzel söylüyorsun da şimdi ben işte böyle işte evet yapamıyorum, aynı şeyleri tekrar tekrar yapmaktan çok bunalıyorum.
kapalı yerlerde spor yapmaktan çok fazla hoşlanmıyorsun.
Ve 2-3 hafta sonra dağılıyorum, tamamen bırakıyorum, yapamıyorum.
Anladım.
Ne yapayım ben, dans mı edeyim, ne yapayım? <laughs>
Yani zaten hani sizin gibi olan birçok insan var. Yani ilk önce bir motivasyondan başlıyorlar. Sonra bireysel olarak yapılan çalışmalarda hakikaten devamlılık çok zor. Kendinizi motive etmeniz çok zor. Ya biri sizi motive etmesi gerekiyor ya da bizim en çok önerdiğimiz şey grup egzersizleri. Yani nedir bunlar? Aerobik egzersizleri veya dans egzersizleri. Örneğin Esporto'da Sevillanas dersine katılabilirsin mesela.
O nasıl bir şey?
<clears throat> Sevillanas dans dersi, tipik İspanyol. 4 tane koreografiden oluşuyor. İspanyol eğitmenler tarafından veriliyor. Dans ederken hem yağ yakımı oluyor hem kondisyon kazanıyorsun. Hem de bir sürü yeni figürler öğrenebiliyorsun ve bunu günlük yaşantıda ne bileyim bir kulüpte, bir dans kulübünde kullanabiliyorsun arkadaşlarınla beraber. Hem partnerle hem de tek başınıza bireysel olarak bu dansı yapabiliyorsunuz.
Tamam, gayet güzelmiş o zaman bu.
Evet, gayet güzel tabii, çok güzel. Yani denemek gerekiyor. Sonuçta konuşabiliyorsanız şarkı söyleyebilirsiniz, yürüyebiliyorsanız dans edebilirsiniz. Bu Afrika atasözüymüş.
Evet, şimdi yeni dans, yeni eğlence, yeni spor hepsi beraber. Sevillanas.
Sevillanas, evet, yeni bir dans, yeni bir trend. Yine ilk defa İsporto'da uygulanacak olan bir dans dersi. Tabii ki en büyük özelliği yine hem aerobik konseptli olması hem de eğlenceyle beraber sporun yapılması, dansın yapılması.
Hocalarımız.
Evet, hocalarımız Sara ve Jesus, iki tane İspanyol hocamız var.
Merhaba.
Biraz Türkçe de öğrendiler.
Aha.
Yaklaşık 3 yılı geçti hatta burada olalı. Bayağı Türkçe aslında konuşuyorlar, birazcık anlıyorlar ama yine biz İngilizce anlaşacağız tabii ki.
Aha. Şimdi Sara'yı ben biliyorum, çok güzel dans ediyor.
Evet, çok güzel dans ediyorlar.
Sevillanas'ı hani bir kadın olarak nasıl tavsiye ediyor mu, kolay mı ve yaparken neler kazanıyor?
Okay, the Sevillanas dance is a very feminine dance. It's very good for the women because you can play with your skirt, and I think that's, you know, it's not difficult, but <laughs> it's not difficult dance, but of course here is very new, it's something new for everybody.
It's a little sexy mi?
And here it's a little more difficult because it's not like a traditional Turkish dance everybody know, it's something new. But I think the people can enjoy the class and learn the dance.
Evet, hani şimdi tabii ki şöyle hemen özet olarak geçersek çok feminen bir dans olduğunu zaten bayanların kullanabileceğini söylüyor. Üzerinizdeki eteğinizi savurarak işte yapacağınız hareketler kadınlara, bayanlara çok yakıştığından bahsediyor. Öğrenmesi zaten kolay, uygulaması kolay olan bir ders.
Peki başka bir şey sormak istiyorum. Geceleri kulüplerde falan herhalde Türkiye'den niye gülüyorsun? <laughs>
Because say the Sevillanas is short feminine, <laughs> and I said, what I make here?
Tabii yani.
I talk about the woman dance and with the skirt. Oh, come on.
Tabii burada bir şimdi Jesus diyor ki tabii ki şimdi feminen olduğu için diyor, ben de bir erkek olarak diyor, yani yanlış anlaşılma olmasın diyor.
<laughs>
Hani erkeklerin hareketleri farklı, bayanların hareketleri farklı tabii ki.
Ha, erkeklerinki gayet erkeksi.
Tabii ki tabii bayağı maço yani tabii.
Ki bence zaten İspanyol dansları bence hani bir erkeğe yakışan en güzel danslar İspanyol dansları.
Evet.
Peki gözlem sormak istiyorum dedim ya, şimdi Türk insanlarının gece hayatında genellikle dans yoktur. Hani elinde bir içki kadehiyle şöyle beklemek vardır.
Etrafa bakılır, evet.
Hani ne düşünüyorlar Türkler ve dans hakkında? Yani buna yaklaşımı nasıl görüyorlar ve ne tavsiye ediyorlar?
Okay, I think because it's the different feeling with the music. You know, the Latin people and the Spanish people, not everybody dance, of course, but in the clubs, I think in the Turkish people is a little, how can I say you, only make 2-3 movements, you know, don't have mentality, for creative, no mentality, creative for make more things, you know. It's possible you saw one boy with a hand and then the other boy with the other hand, but don't move the body. I think it's possible because thinking is a little feminine, you know, shaking your body, make something sexy. I don't know. But really it's a nice dance because, of course, go to the music, but it's only 2, 3, 4 movements, no more. It's a little...
Sana ekleyeceğim bir şey var mı?
What you think?
And I think the people feel a little embarrassed here because it's different. Okay, it's different country, different cultures, of different style, you know. But it's not only about the clubs. It's like in the sports center too. The people is a little scared of feel a little embarrassed, you know, to relax body and enjoy the class and dance. When the people relax and enjoy their dance very good, you know, but the first thing is like a little scared.
Yeah.
And when they relax, it's like a perfect. But the first thing is like, I don't know, and you know, I feel embarrassed.
The people watch me.
Somebody look at me, and you know.
Yeah.
Evet, bir özet alayım sonra devam edelim.
Jesus, you want to? Okay. Şimdi tabii ki özet olarak söyleyecek olursak hani geleneklerden ve kültürlerden bahsediyorlar. İspanyol ve Latin kökenli insanların zaten dansa çok yatkın olduklarını ama tabii ki her İspanyol, her Latin kökenli dans edeceği diye bir şey yok diyor Jesus.
Hayat.
Ama diyor benim diyor gözlemlerimden diyor gördüğüm şey diyor hani Türk insanı diyor birkaç tane diyor hareket yapıyor diyor ama hani özellikle diyor erkekler işte bazı hareketler çok feminen olduğu için kullanmayı çok fazla sevmiyorlar. Sara da bunun hani sadece gece kulüplerinde değil spor merkezlerinde de aynı şekilde olduğunu, insanların dansa karşı özellikle erkeklerin birazcık ön yargılı olduğundan bahsetti. Ama hani zamanla belki bu aşılacaktır diye düşünüyor.
Resta soltanto tutto il rimpianto,
Sevillanas dansı bugünlerde herkesin dilinde. Katılmayı, öğrenmeyi, eğlenerek form tutmayı istiyorsanız elinizi çabuk tutun diyoruz.
solo a ricordare, e vorrei poterti dire: guarda che luna, guarda che mare.
Ma guarda che luna
Şimdi ise iş işten geçti. Önce şu yerleşmiş yağlardan, balkonlardan, simitlerden kurtulayım ama bıçak altına da yatmayayım diyenlerde sıra. Liposuction'a alternatif bir yöntem olan hipoosmolar lipotomiyi uygulayan Dr. Levent Türbedar'ı dinliyoruz.
ricordare e vorrei poterti dire, guarda che luna.
Bölgesel zayıflamada yeni nesil bir uygulama var. Hani bildiğimiz liposuction yönteminin dışında geliştirilmiş yeni bir uygulama var. Siz de bunu yapıyorsunuz.
Evet.
Bundan bahseder misiniz?
Şimdi bakın, çağımız öyle bir hale geldi ki yemek yiyoruz, yiyoruz ve fazla harcayamıyoruz. Harcama problemimiz var. Dolayısıyla bu yağlar birikiyor. Ve her insanın vücudunda bu yağlar özel bir şekilde, her kişide değişik bir şekilde toplanıyor. Şimdi bir fazlalığı fark ettiğimiz anda artık iş işten geçmiş oluyor. Bizim yapmamız gereken işte hemen onu eritmek ya harcamak. Ama olmuyor çünkü bu göbekli, beldi, çıkıntılarımız, fazlalıklarımız bizim yaşantımızın sonucunda olmuş oluyor. Hadi diyelim bunu yapmaya çalıştık, eritmeye çalıştık, yaşantımızı düzenledik. Gitmiyor çünkü vücudun alışmış olduğu, topladığı yerler var.
Belli bir süre dayanabilsek de sonra gene her şey bitiyor. Diyet ya da spor uygulamalarından bahsediyorum. Hani hedefe ulaşmak çok çok zor.
Evet, yani orası vücudumuzun alıştığı bir yer oluyor. Şimdi yapılacak tek bir seçenek var. İşte liposuction'la orayı alıp düzeltmek, şekillendirmek. Ama eskiden bu tek seçenek vardı. Şimdi artık bir seçenek daha var ve de doğru uygulanırsa son derece basit bir sistem.
Liposuction'a alternatif başka bir bölgesel zayıflama sistemi.
Evet, bölgesel zayıflama sistemi ve liposuction'a iyi bir alternatif. Çünkü non-invazif, yani cerrahi olmayan bir yöntem. Kişi nerede rahatsız oluyorsa oralarından bizden yardım istiyor ve biz onları eritebiliyoruz. Bu bel oluyor, bazenler daha çok oluyor, göbek oluyor.
Bir de mesela en çok şikayet edilen ama müdahalenin de çok zor yapıldığı başka bölgeler var. İşte bilekler gibi.
En riskli bölgelerden bir tanesi diz altında ayak bileklerinin olduğu bölgelerdir ki çok gergin bir doku olduğu için oralarda birçok kişi fazla müdahale etmeyi korkuyor. Yani liposuction yöntemiyle yapılması da doğru ben de bulmuyorum. Çünkü oradaki tahribat sonradan kendisini çok çabuk gösterebiliyor. Ama bizim yöntemimizde gayet homojen bir eritme sağlayabildiğimiz için yapabiliyoruz.
Ayak bileklerinde de çalışabiliyorsunuz.
Kalın ayak bilekleri, evet, ve dize kadar olan bir kalınlaşma. Yağ sabunlar, lenf dolaşım bozukluğuysa değil, sadece yağdan kaynaklanıyorsa çocukluğundan beri hep bu ayak bilekleri kalındır. Bu şekilde gelmiş ve oralar toplanıyor. Evet, oraya bir müdahale, azaltma yapmak lazım. İşte hipoosmolar lipotomi bunun için son derece uygun bir yöntem.
En çok basen, bel ve karın bölgemizde oluşan ve bir yerleşti mi kolay kolay gitmeyen yağ birikintilerinden bir çırpıda kurtulamıyoruz maalesef. Kararlılık ve sabırla savaşmak gerekiyor.
Che mare, in questa notte senza te vorrei morire, perché son solo a ricordare e vorrei poterti dire, guarda che luna.
Gerçekçi olarak söylerseniz hakikaten işte şikayet ettiğimiz bölgeden kaç seansta kurtulabiliriz?
Bakın herkesin hacmi, şikayet ettiği hacimsel miktar farklı. Bir seanslık bir hacimden de şikayet edebiliyordur insan. 2-3 seansta gidebilecek bir hacimde olabilir bu. 1,5-2 ayda bir olmak üzere işte istediği miktarın %25-30'unu ona sunarak 2-3 seansta yapabilmeyi daha doğru buluyor ve de yaklaşımda bunu, sonuçlar da bunu gösteriyor. Hakikaten hastanın da katılımı gerekiyor. Çünkü kalan yağların bir şekilde şişmemesi lazım. Hastanın zaten katılması lazım. Çünkü sorun sadece oradaki fazlalık değil. Genelde de orada bir fazlalık olduğuna göre genelde de tabii o yüzden biz hastaya biraz cesaret veriyoruz.
Vücudun ona meyli aslında galiba.
Bakın buranızı eritiyoruz diyoruz. Kalanları da siz eritin. O zaman hasta bakıyor ki buradan bir umut var. O zaman bizden yardım istiyor. Ben çok iyi konuşuyorum. En önemli şey hastaya kendi durumunu anlatmak. Kendi hayatındaki problemleri söylemek. Bakın ben herkesi kabul etmiyorum. Konuşuyorum. Siz niye yapamazsınız? Çünkü hayatında bir spor yok. Ben ondan 1 kilo eritsem, 2 kilo eritsem kalacak bir sürü kilo. Söylemek istemiyorum. Yani 90 kilo olan bir insan da ben 1 kilo eritmişim. Çok önemli değil ama 65 kilo bir insanda o 1 kilo, yarım kilo çok önemli.
Evet.
O zaman bütün şekil düzeliyor.
Evet. Doktor Levent Türbedar'ın dediği gibi bazı durumlarda 1-2 kilo atmak bile bizi kendimizden daha memnun biri yapmaya yetiyor. Ama işlemler bittikten, popolar küçülüp beller inceldikten sonra oh nasıl da kurtuldum deyip serme lüksümüz yok. Hayat biçimimizi dosdoğru bir hale çeviremesek de iyi niyetimizi göstermemiz şart. Yani hafif de olsa egzersiz yapacağız.
Trafiği görüyorsunuz, iş yerlerimizi görüyorsunuz. Bütün gün artık işe, trafiğe ve evimize vakit ayırıyoruz. Yani vaktimizin çoğu bilgisayarda, masaydı ama hep küçük yerler, hep tasarruf ediyoruz her şeyden.
Ve bilgisayar başında çalışıyoruz genellikle. Hı hı.
Dolayısıyla karşımızdaki insan bu böyle bir Yağ hacmi artmış bir insanın muhakkak yaşamında bir sorun var. Dolayısıyla o sorunla yüzleştirmem lazım. O sorunun çoğunu ben çözmeyeceğim. Hasta gelecek, ben fazlalıklarını çözeceğim, eriteceğim. Dolayısıyla bu ben sadece bir el veriyorum. Liposuction da böyledir. Bizim medikal estetik hekimlerinin yaptığı bütün yöntemler böyledir. Biz sadece yardım ederiz ama işi hasta başarır. Yapamayacağım.
Hasta katılımı şart diyoruz o zaman.
Kesinlikle.
Hasta katılımı lafını tekrarlayıp duruyoruz çünkü gerçekten de beynimize kazımamız gerekiyor. Eğer hipoosmolar lipotomi ile kurtulduğumuz yağların başka yerlerimizden hortlamasını istemiyorsak çalışacağız. Doktorlardan destek alabiliriz ama mucize bekleyemeyiz. Artık pilates mi, dans mı, yüzme mi, canımız hangisini çekerse bir yerinden tutup başlıyoruz işe ki tedaviler kalıcı olsun. Kafamızda son bir soru daha var tabii. Bu hipoosmolar lipotomi acı veren bir işlem mi?
İşlem gerçekten acısız, gerçekten ağrısız. Bir şişkinlik, tabii suyla şişiriyoruz. Bir ay kadar o yağ bölgesindeki şişlik devam ediyor. Ama bir aydan sonra yavaş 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 yavaş
Kaybetmeye başlıyoruz.
işte o beklediğimiz görüntü gelmeye başlıyor. Soru genellikle şu olur: bu yağlar nereye gidiyor? Bu yağlar birdenbire bir yere gitmiyor. Bu yağlar oradalar. Yavaş yavaş vücut tarafından normal prosedürle arındırılıyor, temizleniyor, kullanılıyor. Ben de onu diyorum, bekleyin, görün. Ondan sonra ikinci seansa kendiniz gelin diye. Hakikaten hastalar önce görmüyorlar ama sonra yavaş yavaş sonucu görüyorlar.
Görünce sonucu ikinci seans.
Evet.
Peki diyelim ki sizin de tavsiye ettiğiniz kadar seansla geldi hasta size. Yaklaşık kaç santime kadar bir incelme söz konusu olabilir?
Bir basit bir örnek. Ben hastama işlemi yaptıktan sonra, iki defa uygulamayı yaptıktan sonra hastam 9 kilo vermiş. Bu bir zayıflatma, kilo verdirme yöntemi değildi. Ama kendisi gayet başarılı bir şekilde çok iyi motive olarak 9 kiloyu verdi.
Mükemmel.
Evet. Ama hiçbir zaman daha önceden de çok 9 kilo vermiş hastaların olmuştu. Ama hiçbir zaman istediği yerden 14 santim vermedi.
Evet, problem odur zaten.
Evet, istediği yerden verdi bu sefer de. O istediği yerden de sonuç aldı.
14 santimde istediği yerden inceldi 9 kiloyu verirken.
İncelmiş oldu. Evet, evet. Ben 9 kilo verdirtmedim.
Bu çok mükemmel bir şey.
Dolayısıyla karar ver öyle gel şeklinde bir yöntem bu.
Cosmopolis reklamlardan sonra devam edecek.
I wanna live with you in your bed of
Cosmopolis birazdan bitiyor. Hatırlatmak isterim ki artık çarşamba günleri 20.30'da karşınızda olacağız. Haftaya bugün aynı saatte. Hoşça kalın.
made complete on your life. I will feel you are like the sun.